Merhabalar. Kaç gündür Ermenistan ve Azerbaycan arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Tarafların verdiği bilgilere göre şu ana kadar 300'e yakın asker hayatını kaybetti. Bu savaş Dağlık Karabağ'dan farklı olarak Ermenistan topraklarında yaşanıyor. Hatırlayacaksınız, 2 yıl önce Dağlık Karabağ'da bir çatışma oldu. Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'ı Ermenistan'dan geri aldı. Ermenistan ile Azerbaycan Rusya'nın gözetiminde, Putin'in ev sahipliğinde Moskova'da 10 Kasım 2020'de bir anlaşma imzaladılar. Anlaşmanın bazı maddeleri önemliydi. Bunlardan birisi de 6. maddeydi. O maddeye göre Ermenistan topraklarından bir koridor açılacaktı. Nahçıvan'la Azerbaycan, daha doğrusu Türkiye ile Azerbaycan arasında kara bağlantısı sağlanacaktı. Bu Türkiye için stratejik önemli bir mesele. Türkiye bu Zengezur koridoru üzerinden Orta Asya ile Orta Asya Türk devletleri ile kara bağlantısını kurmak istiyor. Dediğim gibi böyle bir anlaşma yapıldı. Ancak Ermenistan'ın iç dengeleri Paşinyan'ın bu konuda bir ilerleme sağlamasına fırsat vermedi. Ermeniler muhalefet ediyorlar. Bir de bölgesel bir güç olan İran bu koridorun açılmasına çok karşı, kendisinin bypass edilmesini stratejik çıkarları açısından uygun görmüyor. Dün de müdahale etti. Sınırların değişmesine izin vermeyeceğiz dedi ve ordusunu Azerbaycan sınırına gönderdi. Türkiye de ısrar ediyor. Aslında Putin'in de Rusya'nın da işine geliyor. Çünkü Gürcistan ve Ermenistan üzerinden Türkiye'ye bir kara bağlantısı zor. Gürcistan'la problemleri var Rusya'nın. Ermenistan sınırı kapalıydı. Türkiye üzerinden Orta Doğu'yla, Suriye'yle, Irak'la kara ve demiryolu bağlantısını kurmak isteyen Rusya'nın da işine bu koridor geliyor. Ama esas olarak Azerbaycan ve Türkiye arasında stratejik bir mesele, Türkiye'nin jeopolitik meselesi, Orta Asya ile kara bağlantısını yeniden kurmak istiyor. Şimdi anlaşıldığı kadarıyla bu iş anlaşmaya yürümediği için Azerbaycan'da hem bu Ukrayna Savaşı'nın yarattığı krizden hem de Türkiye'nin teşviği desteğiyle açıkça söylemek gerekirse de fırsatçılık yaparak bir saldırı gerçekleştirdi Ermenistan topraklarına. Ve Azerbaycan şimdi bu koridoru fiilen açmak istiyor. Arkasında İsrail var, arkasında Türkiye var. Avrupa Birliği'nin enerji krizi nedeniyle Azerbaycan'a ihtiyacı var. Bu yüzden çok tepki göstermiyor. Amerika Birleşik Devletleri de Azerbaycan'ı karşısına almadan bu sorunun sulh yoluyla, görüşmeler yoluyla, diplomasiyle çözülmesini istiyor. Dün Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken hem Aliyev'i hem Paşinyan'ı aradı, konuştu. Fakat Türkiye bunu çok istiyor, zorluyor. Azerbaycan bu konuda dediğim gibi atağa geçmiş, ordusunu Ermenistan topraklarına sürmüş. Çatışmalar sürüyor. Koridor 40-50 kilometre. Bunu 20 kilometrelik bölümünün son birkaç gün içerisinde zaten açıldığı da söyleniyor. Doğru mu değil mi onu bilemiyoruz. Fakat şu, İran müdahale eder mi? İran'la Türkiye arasında bir kriz çıkar mı? O da önemli bir soru işareti. Ancak beklenen bu koridorun sonbahara kadar, yani bu sonbahara kadar açılmasıydı.
Bunun stratejik jeopolitik önemi dediğim gibi ayrı Türkiye açısından, Türkiye Cumhuriyetleri açısından, Azerbaycan açısından ama bir de Türkiye'nin iç siyasi dengeleri açısından önemi vardı. Erdoğan seçim kartı olarak bu Zengezur koridorunu da elinin altında tutuyordu stratejik bir kart olarak. Şimdi seçim de zaten bu yılın sonbaharında yapılacaktı. Öyle bir planlaması vardı. Daha önce de duyurmuştum. 30 Ekim'de bir seçim olacak diye Türkiye'de. Ama bu Zengezur koridorunun açılmaması, iki, Zap operasyonunda arzu edilen şekilde gitmemesi, çünkü orada da bir sonuç alınmak isteniyordu. Zap operasyonu da sonbahar gelmeden bitirilmek ve oradan da tırnak içinde bir zaferle dönülmek isteniyordu. Şimdi o da gelmediği için 30 Ekim'deki seçim ertelendi. Ancak ileri bir tarihe değil. Büyük ihtimalle Kasım'da olacak. Azerbaycan ordusunun Ermenistan'a saldırısı da bunu gösteriyor. Türkiye'nin ZAP'ta bütün imkanlarını kullanarak bir an önce sonuç alması da bunu gösteriyor. Türkiye zaten bir seçim sattı haliyle girdi. Her an Türkiye'de seçim olabilir. Bir karar alırsa Erdoğan 45 gün içinde seçime gitmek zorunda Türkiye. Bu dediğim gibi Zengezur koridoru açılmış olsaydı ve ZAP'ta arzu edilen sonuç elde edilmiş olsaydı 30 Kasım'da seçime gidecekti Türkiye. Ancak şimdi bu gelişmeler hızlandı. Fiilen Azerbaycan ordusu devreye girdi. Türkiye ordusuna ZAP'ta büyük bir güçle müdahale imkanları verdi. Şimdi yeniden orada şiddetli çatışmalar var. Ve Rojava ile ilgili de pazarlıklar sürüyor. Erdoğan yarın Putin'le görüşecek. Ay sonunda Biden'la görüşecek. Her iki taraftan da yapılan açıklamalara bakılacak olursa hem Rusya'yla hem de Biden'la Suriye başlığı altında Rojava görüşülecek. Zaten Rojava'ya dönük saldırılar devam ediyor. Hazırlıklar da sürüyor. Dediğim gibi Kasım ayında bir seçim olasılığı çok yüksek. Kasım ayındaki seçimde olabilmesi için Türkiye'nin bu Zengezur koridoru konusunda Azerbaycan'ın elini güçlendirmesi lazım. Azerbaycan'ın burada fiilen bir takım sonuçlara ulaşması gerekiyor. İki, Zap operasyonunda bir takım tırnak içinde zaferler elde edilmesi gerekiyor. Üç, ki Ekim ayı içerisinde olacağı anlaşılıyor. Tel Rıfat ve Menbiç'e dönük bir yeni işgal operasyonu. Erdoğan içeride de bir takım adımlar atıyor. İşte dün gördüğünüz sosyal konut projesi başlattı. 5 yılda 500 bin sosyal konut vereceğini ilan etti. 50 bin iş yeri vereceğini ilan etti ve dünden bugüne daha 24 saat geçmeden Türkiye'de yeni sosyal konutlar için tam 270 bin insanın müracaat ettiği de açıklandı. Bir günde 270 bin insan müracaat etmiş. Yani bir yandan bir takım böyle ekonomik Kolaylıklar, avantajlar sağlayarak seçmenlere, öte yandan ama dışarıda da bu Türkiye'nin mevcut ırkçı, militarist, agresif politikasına uygun bir biçimde Zengezur Koridoru'nun açılması, Zap'ta bir tırnak içinde zaferin kazanılması ve Rojava'da bir işgal saldırısının yeniden amacına ulaşması Erdoğan'ın seçimi garantilemesinin temel kartları olarak elinin altında tutuluyor. Erdoğan bir yandan buraları işgal etmek, öte yandan da kendi iktidarını garanti etmek istiyor. Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına bir de bu açıdan bakmak lazım. Bu Zengezur Koridoru ile ilgili dediğim gibi bir zaten anlaşma vardı. Açılması gerekiyordu. Ertelendi, sorun çıktı. Ama Azerbaycan bu sefer fiilen devreye girdi. Konjonktürü kullanarak kendi ordusunu bu işte Ermenistan topraklarında ilerleterek sonuç almak istiyor. Alabilir mi, alamaz mı? Dediğim gibi İran'ın burada tavrı belirleyici olacak. İran Rojava operasyonuna da karşı çıkmıştı ama öyle anlaşılıyor. Erdoğan İran'ı değil, Putin'i ve Rusya'yı eksen alıyor. Onlar da seçime doğru gidilirken Erdoğan'a bu operasyon konusunda göz yumacaklar. Bunun işaretlerini zaten veriyorlar. Türkiye'de seçimleri hep böyle partiler arası ittifakla değerlendiriyorlar ama Erdoğan'ın henüz hiçbir kartını aşmadığını da görmüyorlar. Erdoğan dün sadece bu sosyal yardım projeleri, sosyal konut meselesini açtı ama diğer kartlar, bu elin altındaki ZAP kartı, Rojava kartı, Zengezur Koridoru kartı gibi birçok kartı da tutuyor ve seçimi de bunlara endeksli olarak yürütüyor. Buralardan sonuç alması halinde, buralarda ilerleme sağlaması, başarı elde etmesi halinde hiç şüpheniz olmasın ki Türkiye'de çok kısa sürede seçim sandıkları kurulacaktır. Dediğim gibi bu Ermenistan-Azerbaycan çatışmasına evet jeopolitik bir meseledir. Önemli bir meseledir. Ancak Türkiye'nin iç siyasi dengeleri Erdoğan'ın siyasi istikbali açısından da önemlidir. Böyle de bakmamız gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar sağlıkla kalın. İyi bir gün diliyorum.